Hemen şeyi tutuyorsunuz bak. Ekti. Ekti tutuyorsunuz. Koş çök ekte bendeler. Ekte çök. Çök ekte. Çök ekte.
Aldım onu.
Çök ekte. Çök ekte. Çök. Çök ekte. Çök ekte bendeler.
Aldım onu.
Bendeler. Çök ekte devam et. Hazır ortaya koy. üç, iki, bir.
On.
Torment düştü. Ekol ortayı. Ekol ortayı. Ekol ortayı. Ekola. Aldım ben de. Beyler Hiroşima'yı oynatma. Herkes Hiroşima. Herkes Hiroşima.
Aldım onu.
Herkes Hiroşima. Hiroşima. Hiroşima'yı oynatma. Oynatma Hiroşima'yı.
On şey geliyor.
Hiroşima'yı oynatma. Hiroşima'yı oynatma. Hazır üstüne Eko torment attım. Ekol ortayı. Ekol ortayı. Hemen çök şimdi ekte. Ekte çök. Çök ekte kaldırmasınlar. Çök ekte. Ekte çök. Es bak. Es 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 es. Devam et ekte. Este devam et. Hemen çök Hiroşima'ya, sağında kaldı D B'li. D B'li bak Hiroşima D B'li. Yapış Hiroşima'ya yapış. İçine geldi bak süperli vur. Vur Hiroşima'ya vur. Vur. Torment attım Ekol ortayı şimdi.
Aldım on.
Ekol ortayı. Ekol ortayı.
Düştü.
Ekola. Hemen kes abi Z'den şimdi. Kes Z'den. Heh. Kaç saniye abi?